Kırıp tırmandıkça tırmandı, sonra bir anda çakıldı. Altın fiyatları şu aralar yine hareketli ama yön yukarı mı olacak aşağı mı soru işareti. Vatandaşın görüşü altın hiçbir zaman kaybettirmez, mutlaka kazandırır yönünde. Kuyumcularsa temkinli.
Bugün dört bin iki yüz elli gram.
O kadar oldu mu?
Bir süredir düşüşte olan altın fiyatları yeniden yükselişe geçti. Daha bir hafta önce haberini yaptığımızda gram altının fiyatı dört bin kırk liraydı. Bugün şu anda ise gram altının fiyatı dört bin iki yüz elli lira.
Düştüğü zaman şaşırıyoruz, yükseldiği zaman şaşırmıyoruz açıkçası.
Sizde var mı altın ya da bozduruyor musunuz, alıyor musunuz?
Ya ben birikim yapmayı severim, evet.
Fiyat mı çıkar mı?
Yani şu an belirsizlikler çok fazla. Altına belirsizlik yaramıyor.
Şu anda alıyor mu satıyor mu insan?
Şu an insanlar ne yazık ki ne alıyor ne satıyor beklemede. İnsanlarımız her zaman yükselmesini bekliyorlar. Türkiye'de böyle bir alışkanlık var. Altın yükselirken alınmaz. Altın düşük yerden kafanıza koyduğunuz bir hedef vardır. O hedeften alınır, kazanç sağladığınıza kanaatiniz yettiği yerde de satarsınız.
Altın hiçbir zaman değerini kaybetmez, yükselir.
Sizde var mı?
<laughs> Bizde bir tane var.
Bir tane var, iyi saklayın o zaman.
<laughs> Saklıyorum annemden hatıra. O yüzden.
Altın günü mü yapıyorsunuz?
Altın günü gram. iki bin kusurdan başladık, dört bin kusura geldi.
Peki almak zor oluyor mu?
Çok zor oluyor. Artık eskisi gibi değil, alamıyoruz.
Ben birikim yapıyorum çocuklarım için, geleceğim için. Her ay alıp kenara atıyorum. Ee, ne kadar atarsam da benim için iyi oluyor. Hani sıkıştığım zaman en azından bankalardan kredi çekmiyorum.
Önümüz düğün sezonu ancak fiyatlar o kadar yüksek ki kuyumcularda işler durgun.
Artık insanlarımız bir iki tane alyansla düğün yapmaya alıştılar ne yazık ki.
Bilezik falan soran oluyor mu?
Ee, çok nadir.
En ince alyans, en ince bilezik ne kadar?
Şu an en ince alyansımız yedi bin sekiz bin lira bandında. Bu ön tarafta görüldüğü gibi. Ee, en ince bileziğimiz de yirmi iki ayar olanlar yaklaşık kırk bin lira civarında tutuyor.
Nisan.